Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tan Kupa Ligi'nin bitişine geri sayım sayıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu bir günde 5. videom. Başım çok ağrıyor. Şunun geri sayımını beklerken 5-10 dakika yattım. Ondan birazcık enerjiyim. Şimdi arkadaşlar geri sayım sayacağız. Saymadan önce aşağıdan videoyu like atıp abone olun arkadaşlar. Abone net olun. Çünkü arkadaşlar abone olun. Ücretsiz bir şekilde ailemize katılın. Beni mutlu edin. Gittikçe gelişelim. Daha büyük insanlar bizi görmeye başlasın arkadaşlar. 17. O zaman saymaya başlayalım diyeceğim. 13, 12, 11. Sizler Kupa Ligi'ni de bitince ne aldığınız yorumlara yazın arkadaşlar. 4, 3, 2, 1, 0 saniye. Bir dakika, 4 saniye nereden verdi? Oha, ne oldu aga? Yani bütün karakterlerin 5 yaptım da buna geri 499'a düştüm. Arkadaşlar, şunu bekleyeyim diye maça girmiştim. Onda da eksi yedim. Allah'ım inşallah verir buna da jeton. Vermezse çok kötü olur. Acaba girsem mi maça? Bence gireyim maça, çıktığımda kupayı alır, ondan sonra kupa ligini alırım. Gireyim mi arkadaşlar? Ama girmeyeceğim. Of, hiç uğraşamam. Çok uğraştırır aga şimdi 2-3 dakika o. Hem görevimi de yapmış olabilirim, günlük görevimi. 10 saniye sonra zaten günlük görevim de yenilenecek. Abi gir. Acıma yok. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Abi yoksa az önce beklerken eksi yedim diye çok kötü olur. Bu maçı kazanmazsak yemin ederim videoyu kapatır, tableti kırarım aga ya. İnternet senin de var ya, şimdi başlatacaksın ya. İnternet, internet. Kendine geliver internet. Çıladıp sen bir öküz bu ver 10 dakikadır lan. Öldün, öldün çık. Öldün kardeşim. Kardeşim öldün sen. Abi kar olması yendik. Ulan inşallah yeniriz. Abi inşallah yeniriz. Ya bu ne? Yenildik kesin. Daha düşük kupa verecek. Ama 20 ranka getirebildiğim için veriyorsa bilemem.
Ben buraları sizin için geçeyim bir dakika. Geçeyim hemen. Yeni olarak. Arkadaşlar maçı kaybettik. Emzimiz gene kupa düştü. Çıkıyorum abi, görevim tamamlanmasına bir şey kalmış. Ne diyor burada? 27 gün. Abi niye olmadı? Bir dakika oyundan çıkıp gireceğim. Abi bug'a falan mı girdi? Ne oluyor IQ? Çıktım tekrar girdim. Çıktım girdim. 40, 27 gün sonra dedi. Çok şaşırdım. Değil mi? Acaba onun başına bekleseydim beni böyle dakika başı sürekli şey mi yapacaktı? Adı neydi? Burada mega gelir şey gelecek. Yıldız puanlar mega alacağım. Abi niye olmadı? Benim 1200 jetonum yoktu. Vardı hatta, var pardon. Yüzde bir şey geldi, günlük fırsatlar. Yeni görevler geldi mi? Gelmemiş, az kalmış. 5 dakika gelir. Gelmiş. Şunu açmak istiyorum net. Şunu alacağım. Abi gelmedi. Abi nasıl gelmez? Arkadaşlar bak, videoyu geriye sarın. Bakın inanmıyorsunuz. Benim şeyim zaten oradaydı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.